Ahana Göçük Ömer'in boş durmadığını, bir şeyler karıştırdığını biliyor. Bu yüzden hep tetikte, hep hazırlıklı. Ama savcılık da Ömer'in yakasını bırakmamış, resmi mercileri ifalden mahkemeye vermiştir. 15 gün sonra köye gelen Ömer bu haberle karşılaşır. O sabah erkenden kasabaya iner. Bizimkiler de tanık olarak hep birlikte mahkemeye gideceklerdir. Tanık olarak. Şimdi onun telaşı içindeler.
Dua et ha.
Hadi bin şu arabaya dede.
Sağ ol komşum, sağ ol. Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık. Sebile neredesin? Öp kızım.
Öne binerim, arkaya binerim.
Aman. İyi iyi otur, niye mi?
Bana bak, tövbe tövbe, tepemin tasını attırma benim için.
Tepesi oluyor durun ya.
Geç ahana geç.
Olmaz komşum. Sen geç camın yanına sen otur.
Yo, sen benden büyüksün, geç Allah aşkına.
Olma emme, sen muhtar karısın. Has komşum oraya sen geç.
Allah Allah. Allah Allah. Şunların muhabbetine bak Allah aşkına. Muhabbet.
Allah. Kıskandı kıskandı. E bari geçivereyim, çok ısrarladın. Hadi. Hadi bak nasıl bineceğiz buna. Dur bakayım. Hadi bismillah hadi.
Hadi. Ha.
Hop de ahana hop.
Diyecek. Kafana dikkat et de çarpma. Ben ayağımda tutuyorum.
Kafayı eğ sen, kafayı.
Şuradan kadına yardım et.
Anam.
Dur. Yavaş bir tarafını açma.
Ana.
Düştü kaldır.
Aman kaldırın kız, kalktırın kalktırın.
Kız kaldır dur.
Aman oğlum elimi tut sen de.
Ayağına dikkat et.
Aman burası da kabir gibi bir şeymiş. Muhtar bir otobüs tutaydın be.
Tövbe tövbe ya.
Aman senden de ayıp oldu ya, neyse hadi. Şöyle geçeyim şöyle.
Geç hadi. Sen geç de ben de elimi tut. Şey.
Ay.
Ana.
Aman of of of.
Yardım edeyim mi oraya?
Ama etme dur bineceğim de. Tut kız elimi tut.
Hadi kız Suriye.
Ver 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 elini ver.
Ayağım niye gelmiyor? Ayağım hangini tutuyorsun?
Ayağını kaldıramıyor ayağı. Aman dön komşum şöyle dön kıvran.
Şöyle mi geçeceksin?
Geç arkaya, sen de arkaya, sen de arkaya. Babam Osman, geç sen de şöyle öne.
Kız Necmi, arkamızdan su tökmeyi unutma ha. Ha hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanaş, yanaş.
Yavaş tarafını
şöyle. İleri, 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 ileri.
Oh, ey ey.
Ört kız, deli kız.
Ört, ört.
Sağ ol.
Feriye teyze. Mahkemede sakın yalan söyleme. Yalancı şahitlikten içeride yatarsın. Biz de muhtara yeni karar alırız.
Çekil.
Hadi
Hadi kız güle güle hadi. Of, of, Allah yollarını açık etsin. Allah kılıçlarını keskin etsin.
Kılıçlarını keskin mi etsin? Muharebeye mi gidiyor bunlar da kılıçlarını keskin edecekmiş Allah.
Tövbe estağfurullah, sen sus aman aman sen anlamazsın hadi.
Ben anlamazmışım. Ben de her şeyi anlarım.
Ay, iyi iyi. Hadi kızım hadi ben gidiyorum.
Oldu Necibe teyze.
hadi.
Onlar zaten anca akşama gelirler.
Öyle kızım öyle. Hadi güle güle gitsinler gelsinler. Allah yollarını açık etsin.
Hadi sen de güle güle.
Allah'a
Hadi güle.
Hadi sana da, hadi sen de güle güle.
Hadi Sebile biz de kapıyı kilitleyelim anca gideriz.
Yusuf abi. Söyle bakalım. Bir bebek doğduktan sonra bir ay içinde yapılan ilk aşıya ne denir?
Ne mi denir? Ne bileyim ben ne denir?
Aa bilmiyor musun?
Canım ne bileyim ben, Allah Allah. Bir kere benim 7 çocuğum var. En küçüğü 2 yaşında. Bahane bir aylık çocukta.
E olsun. Doktor bey hepimize anlattı. Sen de oradaydın, unuttun mu? Bak. İlk aşıya BCG verem aşısı denir. Unutma, BCG neymiş?
BCG verem aşısı.
BCG verem aşısı.
Hadi soru sormayı bırak da gidelim Sebile.
Gidelim.
Ha, ben de seninle geleceğim Gülser öğretmen. Seni okula bırakayım.
Okula mı bırakacaksın?
Ha.
Sen niye geliyorsun ki bize? Biz okulun yolunu bilmiyor muyuz da geliyor?
Sen anlamazsın. Senin bilmediğin başka şeyler var da ondan.
Asıl senin bilmediğin başka şeyler var.
Evet, asıl senin bilmediğin başka şeyler var. Senin en küçük çocuğun 2 yaşındaydı değil mi?
Ha.
Söyle bakalım. Bu yaşta tekrarlanması gereken iki aşının adı neydi bakayım?
Neydi? De bakalım. İki aşının adı neydi?
Elinin körü aşısı sana be, Allah Allah.
Elinin kör aşısı sana ne be? Ama bir şey sordum mu bunlar da hep böyle yapıyorlar.
Ama sen de her önüne gelene soru soruyorsun.
Sorarım tabii, niye sormayayım?
Sana yakında öyle bir soracaklar ki hem yazılı hem sözlü.
Sorsunlar. Ben hepsini biliyorum. Keşke ortaokuldan da sorsalar. Vallahi onları da biliyorum Gülser abla ben.
Hadi yürü yürü.
Sorsalar muhtar söyler mi acaba?
Niye sorsunlar ki? Bir kere bu mahkeme resmi mercileri ifalden açılmış mahkeme. Kamu davası. Yani hakim muhtara göçük senin kulağına ne dedi mi diyecek?
Canım o kadarını biz de biliyoruz.
<laughs>
Ama ahana kendiliğinden çıkıp göçük böyle böyle yaptı deyiverse.
He.
Ondan sonra hakim de ah seninki geldi seninki.
Oo,
Buyur Korucubaşı, hoş geldin.
Oh oh, doktor geldi, temizlik başladı öyle mi?
He, Azze tut bir ucundan. Yusuf ağabey.
Bak gene, bak gene diline eşek arısı sokar inşallah.
Boş ver sen canım. Onun dili kaçak yapıyor.
Onun kaçağına başlayacağım ama dur bakalım. Yahu ben sana Yusuf demeyeceğim demedim mi?
Boş ver sen, boş ver. Ne oldu gittin bizimkiler onu desen hele.
Allah'a şükür güç bela uğurladık.
İnşallah akşama zayiatsız dönerler.
Buyur. Ne siz dönerler?
Zayiatsız, zayiatsız. İster misin senin muhtarı içeri atsınlar?
Tövbe de lan, tövbe de lan, muhtarı niye içeri atsınlar ki?
Sen onu Kadir'e sor.
Bir kere muhtar da ötekiler de tanık aslanım, tanık. Hiç tanıklıktan içeri adam mı atılırmış?
Ya ne olmuş ki? Başındaki T'yi atarsın, korsun bitse, olur sana sanık atarsın içeri.
Halt etmişsin sen.
Canım Yusuf abi. Demin aklımıza şey geldi de ondan dedeyim.
He.
Hani göçük muhtarın kulağına fıs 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 bir şeyler dediydi ya.
He.
İşte onu bir söylerse ahana. Herkes onu merak ediyor. Yusuf ağabey.
Sait sen bir şey öğrenemedin mi?
Vallahi öğrenemedim yeğenim. O mesele asıl benim midemi bulandırıyor. Onu asıl ben merak ediyorum ben.
Zaten avukat tutuyorum. Bundan sonra mahkemeye avukatım girecek. Ben bile bile kasıtlı olarak devletin yüce makamlarını hiçbir zaman ifade etmem efendim. Adaletinize sığınıyorum.
Vallahi ben muhtarım hakim bey. Evlenmek için bana başvurdular. Baktım her şeyleri tamamdı. Ben de gerekeni yaptım. Nikahlarını kıydım. Sonra zorla zorla kaçırma diye bir şey olamaz hakim bey.
Sonra hep birlikte Sultan aramaya çıktık. Ben Ahana'nın evine uğradıydım. O da babasına gücenmiş, evden kaçmış. Bize geldi, bak gir içeri bak yatıyor dedi. Girdik baktık, orada da yok. Oradan da kaçmış.
Hayır hakim bey. Bütün köy şahit. Çocuklar kendileri anlaşmışlar. Zaten sözlüydü bunlar. Ama kızını kaçırmışız gibi gelip şikayet etmiş. Sonra da jandarma bizim eve geldi ve...
Azrail aleyhisselam bile bu adamın canını almaya kalksa, bu adam onunla pazarlık etmeden, ondan bir şey koparmadan canını teslim etmez yargıç bey. Bu adam işte öyle bir adamdır. Kızını ben kaçırttım sanıyor. Zaten bu adamın başı ağrısa, dişi ağrısa benden bilir. Emme kızının köyde nikahının kıyılmasını ben akıl ettim, kabul. Emme kızını ben kaçırttırmadım. Kendileri anlaşıp dinleşip karar vermişler. Pek de iyi etmişler. Emme Haydar onun kızını zorla kaçırtmaya kalksa, köyde gelip nikahını kıydırmaya razı olur mu yargıç bey?
Üçüncü Hukuk Mahkemesi nerede biliyor musunuz? Nerede? Üçüncü Hukuk Mahkemesi. Sulh Hukuk.
Oo maşallah maşallah. Sen sağ mıydın muhtar?
Aa, kim bu?
Şey canım yok kim? Hadi yürüyün bakayım yürüyün.
Bak kim bu diyor Pakize desene. Hangisi karın bunların ha? Bu mu? Yok bu.
Aman tövbe estağfurullah.
Yahu yürüyün dedim size Allah'ınızı.
Hangisi karın diyorum? Yoksa ikisi de mi? Vah Halil'im vah, yazık olmuş sana. Karı diye bunları mı taktın ardına?
Allah Allah muhtar. Ne diyor bu boyalı karı he? Karım şu desen gene susup kaldın oralarda, bu işte bu.
Karım bu demek.
He.
Aman yarabbi.
Neyin var kız benim yellos senin
Aman aman aman. Aman aman mahkemede de kavga olmaz aman aman.
Varan bir muhtar.
Aman yavaş kızım yavaş yavaş.
Tamam.
Acıtma sakın. Ha, ha okşaya okşaya yap, okşaya okşaya yap.
Yavaş yavaş.
Ha, bebelere yaptığın gibi yap.
Tamam tamam yavaş.
Aman ah Halil Efendi, ah pırpır Halil. Ah muhtar Halil Efendi, ah ah ah. Ağzımın orucuyla onun yüzünden neredeyse kızım karakollara düşecekti.
E sen de kabahat anne, kavganın içinde ne işin var?
Kız ne işin var diyorsun? Kaç defa söylettim bana. Karı yok mu o kadın kadın?
Tamam.
Beni karısı sandı karısı. Demez mi kız? Aman bu mu karısı? Bu mu karısı? Şuna bak bu mu karısı dedi.
E kimin yolladığı belli anne, küçük göçük yollamış onu.
Canım göçük yollamış, pöçük yollamış. Kim yollarsa yollasın. Göçük bir şey biliyor ki yolladım. Yavaş aman aman acıtıyorsun kızım.
Tamam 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 yavaş.
Aman yavaş kör olası yumruğu geldi. Ah ben de salladım işte ne mi nereye geldi bilmiyorum. Ay anam anam anam.
Aman anne aman tamam yavaş.
Dur yavaş kızım yavaş. Beni bak beni bak.
Ha.
Neyse biz yangına körükle gitmeyelim kızım değil mi? Körükle gitmeyelim. Elbet bir şey biliyor. Demek tevekkel edin. Fısır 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 kulağına bir şey demişti değil mi onun?
Ha.
Bir şey biliyor ki de.
E ben sana ne dedim anne? Adam şantaj yapıyor dedim.
Ha.
Muhtardan bir şey istemiş.
Ha ha.
Muhtar da yapmayınca başlamış şantaja.
Ya ha. Ha cantaş yapıyor, o cantajı yapamaz olsun inşallah.
Dur.
Kafasına gelsin can. Ya yavaş kızım ya. Aman acıtıyorsun kızım.
Ay tamam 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 tamam.
Kız.
Ha.
Acaba o bir şey mi biliyordu ha? Bir şey mi biliyordu dersin.
Ne bileyim.
Biliyordur biliyordur. Oo, aman her bir şey biliyor. Yap yap biraz daha yap. İyi geldi.
Tamam.
Ha, aman yavaş yap kızım yavaş yap.
Tamam yavaş yavaş.
Ha. Ah bak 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 bir gözümüz vardı o da elden gidiyordu az kalsın.
Ha işte sen de kabahat ama anne.
Değil mi kız? Ben de kabahat ben de kabahat. Ah.
Gülser! Aç kapıyı benim Gülser!
Oo! Aman git aç aç aç.
Aç yavrum.
Huriye teyzen geldi işte kızım. Asıl dayağı büyüğünü o yedi. <laughs> Aman bir yedi bir yedi. Ah zavallı kadın ya. Çok dayak yedi çok çok. Her bir yanları kırla yazdı onun.
Gel Huriye teyze, hoş geldin.
Ay Gülser.
Gel Huriye kadın gel.
Nedir bu başımıza gelen?
Gel kader arkadaşım gel benim
Geçmiş olsun.
Geldim ana.
gel.
Bak komşum, bak bak.
Anam, sen olmayaydın ben ne yapacaktım anam benim oğlum.
Bak bak, yavaş yavaş yavaş. Otur komşum, otur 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 otur.
Ay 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 ay.
Otur, ne yapacaksın komşum, ne yapacaksın işte, kocan oyuna geldi. Olur böyle şeyler canım, her adamın başına gelir ya.
Sen de oyuna geldi, oyuna geldi deyip dur. O kadına niye laf etmedi ha?
Bak dediğin şeye bak canım, kadın şirretin teki. Nasıl laf etsin o kadına, Allah Allah. Hem göçüğün marifeti. Ha kız sahi, nerede kaldı o? Dönmedi mi daha?
Aman ne bilirim. Kasabada kaldı ya, oralarda kalasıca gelmeyesçe.
He. Gelmeyesce, geberesce.
Oyun altında kalsın ha.
Kalsın, kalsın.
Ben bohçamı aldım buraya geldim. Bu gece burada kalırım da yarın sabah inşallah.
Ey ey kal kal, sus otur sen sus sus. Gülser kızım. Ey yavrum, biz daha ağzımızın orucuyla duruyoruz ay yavrum.
Yemek ısınıyor anne, hazırlıyorum.
Ha ey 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 et. Ey.
Aman oruç mu kaldı anam, oruç mu kaldı Allah
Aa, kalmıştır. Niye kalmasın canım, Allah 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 bilmiyor mu kalmıştır. Kız komşum, senin koluna ne oldu koluna?
Ha. Aman aman ne bileyim.
Oo.
Hani orada bir düştüydüm ya.
He.
Kırıldı mı çıktı mı gayrı bilmem.
Ha bu çıkmış.
Şişti de baksan ya.
Şişmiş şişmiş şişmiş.
Ağrısından duramıyorum. Pek bir sızlıyor.
Vah vah vah. Ah vah vah.
Sonra bir de kafamın şurası pek bir kötü bak.
Oo, ama herhalde kafana o karının çentesi gelmiştir.
Yok yok, onun çentesi pırpır Halil'in kafasının ortası.
<laughs> Deme kız.
Ay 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 diye yamuk bacağını kaçı kaçıyor diye gel.
Oh, iyi olmuş, iyi olmuş. Aman çok iyi olmuş. Ah aman komşum güler misin? <laughs> Allah mısın? Komşum iyi ki karakollara düşmedi kız, değil mi?
Ah Allah. Bu ara benim kafama birinin pabucu geldiydi ya.
He.
Amanın anam, senin gözün ne olmuş öyle?
Ay. Ama.
Mosmor olmuş, zambak çiçeği gibi morarmış kız.
He, ama kokusu sonradan çıktı böyle, mosmor oldu, mosmor oldu.
Ha ay.
Aman komşum ben de işte kurtarmaya gireyim, aralarına gireyim dedim.
Ha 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 biliyorum.
O anda birinin çentesi mi geldi, yoksa senin pırpırın alçası mı geldi bilmem, geldi işte bir şeyler oldu.
Gözü kör olsun o pırpırın.
Anne yemek hazır.
Ey ey hadi komşum kalk kalk yavrum, iki sokum bir şey yiyelim.
Ha.
Hadi hadi kalk kalk kalk.
Ay. Ana sakın olmasın kız.
Olmacı dur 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 bekleyelim
Ha?
Ahana!
herhalde.
Ben geldim Haydar ben.
Kız! Bu Haydar'ın sesi değil mi Haydar'ın?
Ha?
Allah bismillahirrahmanirrahim. Haydar ne arıyor buralarda? Kalk komşum kalk kalk.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gir gir gel, gir şöyle gel.
Aa, hoş geldin Haydar. Geç şöyle geç geç geç.
Gel gel şöyle geç.
Geç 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 geç. Geç komşum sen de şöyle.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun Huriye teyze.
Dur anacığım.
Aman yavaş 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 ol.
Anne. Gel.
Yavaş ol yavaş ol. Aman eli eli.
Öpeyim, öpeyim.
Ha eli çok hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin hoş geldin hayrola.
Geçmiş olsun, ne oldu size böyle?
<laughs> Aa.
Babamın ayağına tekme yemiş gibi kıvranıp durur. Sizin yüzünüz gözünüz şey böyle, senin kolun şey. Dövüşecek başka yer bulamadınız mı?
Oğlum baban söylemedi mi?
Yo, Söyledi bir şeyler ama anlamadım.
He.
Hep kayınbabam marifeti. Bu işin içinde bir dolap var.
Gördün mü bak kız Huriye, gördün mü bak bu bile akıl etti. Kayınbabam dedi, o göçük domuzunu söylüyor, göçük domuzunu ya.
Ya.
Sen gibi böyle ötüp durdun. Bana bak, hayırdır inşallah Haydar. Sen nerelerden geldin böyle hani sultan gelinim?
Sultan Ankara'da kaldı. Ben mahkemelik bir şey olduğunu duydum, onun için geldim.
Ha, peki kimden duydun?
Telefon mu ettiler sana?
Telefon ettiler. Köyden biri. Ya.
Ha.
Ben de korktum. Bunun için dedim ki şimdi bunları benim yüzümden karakola götürürler, hapse atarlar. Ama neyse, şahitlikmiş.
Yok yok, hiç mühim değil oğlum, mühim değil işte. Birimizin gözü çıktı, birimizin böyle kolu kırıldı. Ama bu kim?
Kayınbabam galiba.
O mu acaba?
Gülse.
He?
Ahana komşum.
Ha, bu seninki.
Olmaz olsun inşallah.
Ha, pır pır geldim geldim geldim.
Ahana.
Açma ana açma.
Dur açayım açayım.
Biliyorum biliyorum. Huriye içeride aç. Kız Huriye. Yuvana dön. Gel vallahi hepsini anlatacağım. Bak göçün kadrine uğradım. Aç diyorum kız. Huriye. Yuvana dön yavrum.
Açayım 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 kızım, açayım açayım. Gel gel gel. Vay ne oldum, kafa göçmüş göçmüş çökmüş çökmüş içine.
Oy, kafaya bak çökmüş.
Vah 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 vah. Hadi hadi çık. Aman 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 gözüm aman. Vah vah vah. Aman.